Ya, yoğun bir ilgi gördük. Ee, bir günümüz daha var gerçi ama yarın da randevularımız var. Ee, doluyuz. Tabii ki e, buradaki bu fuardan esas amacımız kendi e, bayilerimiz olsun veya kendi yıllardan beri iletişimde olduğumuz müşterimizin haricinde yeni müşteri bulabilmek. Bu yüzden de yurt dışı önemli. Yurt dışından da talep var. Bu da bizi çok mutlu etti. Ee, hiç edinmediğimiz ülkelerden müşteriler gördük. Ee, bunlar güzel haberler. Gelecek için bir umut var. Zaten hep söylüyorum, e, Türkiye dünyanın merkezinde bir ülke ve kuyumculuğun doğmuş olduğu bir ülke esasında. Bizim topraklarımızdan gelen ve genlerimizde oluşan bir kuyumculuk var bizde. Yani ve biz bütün dünyaya sesleniyoruz. Yani bütün dünyaya olabilecek çevremdeki tüm insanlara kuyumculuk ihtiyacını e, Türkiye'den gidermeleri gerekir. Zaman zamanla daha da çok olmalı. E, hem coğrafi olarak çok yakın, e, yani iki saatlik uçuşta onlarca ülke var çevremizde. Ve e, biz bu ticareti biliyoruz yani bir Türkiye olarak e, kuyumculuğu biliyoruz, üretimi biliyoruz, işlemişini biliyoruz. Ve ticarette de e, çok yatkınız. E, tüm Türkiye, tüm dünya ülkelerine e, hitap edecek ürünler üretebilecek kapasitemiz var. Bundan dolayı e, herkes e, Türkiye'ye gelmeli kuyum ihtiyaçları için.
Ee, çok uzun süre önce başladınız mağazalaşma yolculuğuna. Evet. Tabii artık yeni süreçte mağazalaşma bir yandan hızla devam ederken yeni ürün kategorileri görüyoruz. Özellikle altın ve pırlanta e, kategorilerinde e, neler söylemek istersiniz?
So Chic mağazacılıkta e, tam pandeminin başında yıllardan beri çalıştığımız bir taş vardı. Created Premium dediğimiz bir taş. E, gerçekten pırlantadan ayırt edilmesi çok e, mümkün değil ancak makine ayırt ediyor. E, bununla başladık. Daha sonra pırlantaya da girdik. E, altın e, gamımızı, yani altın yelpazemi koleksiyonumuzu genişleterek devam ediyoruz. E, gene ama biz So Chic mağazacılık olarak gene böyle klasik, yani bir alyans veya klasik bir zincir e, hedeflemiyoruz satmayı. Biz gene sadece kendi tasarımlarımız ve e, tasarımlarımızı içeren koleksiyonlarla son tüketiciye ulaşıyoruz ve böyle de yolumuza böyle devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.